Ben Spiderman.
Spider-Man. Yaratırım hep büyük bir deprem. Spider-Man.
Hı.
Ama hepini ben kaybetmem.
Anne ne?
Film biri gibiydi Doktor Octopus ama bu yalanlara artık çok topuz demiştin ya bana. Hala dost muyuz düşmanız dediğimde ne oldu korktunuz? Kingpin diye biri deli biraz yeni biri gelebilir tır gibi çünkü o bir zır deli. Hedefini bilir ve koşup atar kendini.
Oo.
Peki bu sence benim için yeterli mi? Hadi gelin üzerime kralını bana verin. İstersen dalarım hepinize, beni deli edin. Salıverin tüm adamlarınızı bu yumruklarla sıraya dizer gelirim hepinizi toz ederim.
Yakalayamaz beni.
Avlarıma delerim ve düşmanlara tek yeterim. Şehri kolaçan ederim, sokakları fethederim. Yenerim hepinizi yere sererim. Benim benzerim yoktur bak gelirim ve hepinizi yok ederim. Ben Spider-Man, korkusuz bir deliyim. Ben Spider-Man, düşmana tek giderim. Ben Spider-Man, yoktur hiçbir rakibim.
Anne beni. Anne beni.
Ben Spider-Man, bak muhteşem
Ben.
Tamam annem, vereceğim.
biriyim. Hırsızları gördüm ve de bakıp kaldım. Yine bir şeylerin peşindeler farkındayım.
Bakın kostümü uy.
Atladım yanına bana dedi yok mu yardım, size yok mu yardım?
Çok güzelmiş kostümü Talha.
Benim kostümüm aynısı geliyor ondan da.
Spider-Man arabayla kaçıyordu dur dur dedim ama duramadım, ben de onun üstündeyim ve de geldim sizi arabaya sürdürmedim.
Aynısı mı geliyor sana da aynı? Hmm. Kim aldı sana onu?
Hemen arabayı kaldırıp korkun dedim.
Babam.
Baba hiç kıyamıyor zaten size.
Hadi gelin üzerime kralını bana verin. İstersen dalarım hepinize, beni deli edin.
Benimki yırtılmıştı.
Salıverin tüm adamlarınızı bu yumruklarla sıraya dizer gelirim hepinizi toz ederim.
Spiderman kostümü. O yüzden yenisini alıyorum.
Avlarıma delerim ve düşmanlara tek yeterim. Şehri kolaçan ederim, sokakları fethederim. Yenerim hepinizi yere sererim. Benim benzerim yoktur bak gelirim ve hepinizi yok ederim. Ben Spider-Man, korkusuz bir deliyim.
O kostüme bak kostüme.
Çok iyi.
Ben
<laughs>
Bu kostüm de çok iyi.
Spider-Man, düşmana tek giderim. Ben Spider-Man, yoktur hiçbir rakibim.
Ama bakın.
Ben Spider-Man, bak muhteşem biriyim.
Lütfen benim. Bak kostümü aynı kostüm.
Evet, çok güzelmiş.
Uy. Beraber.
Sayenizde ben de her şeyi öğrendim Örümcek Adam'la ilgili. Bay bay yap bakayım Göktuğ anne.
Bye bye.
Abi de bay bay.
Bye bye.
<laughs>
Bye bye.
Allah.